Evet, şekilde gördüğünüz gibi bir devre var. Devrenin içinde bir voltaj kaynağı, bir akım kaynağı ve üç tane de direnç var. Ve bu devrede sorulan tek şey yukarıdaki iki ohmluk direncin voltajı. Ee, bunu bildiğimiz e, kol akımı yöntemiyle çözmek mümkün elbet. Ee, ancak öncelikle size e, Thevenin Norton dönüşümüyle bu, bu soru çözümünün ne kadar kolay olacağını göstermek isterim. Devreyi gördüğümüz gibi ortadan ikiye ayırırsak, tam ortadan, e, bu tarafta bir voltaj kaynağı ve iki direnç kalıyor. Bu tarafta ise bir akım kaynağı ve bir direnç. E, ancak dikkat ederseniz sağ taraftaki devre bir Norton devresi. Ve Norton devresini Thevenin devresine dönüştürmek mümkün. Bunun nasıl yapılacağını bir önceki videoda anlatmıştım. Yapılmış halini şimdi sizlere gösteriyorum. Sağdaki devre yukarıdaki Norton devresinin Thevenin devresine dönüştürülmüş hali. Ve bu iki devreyi tekrar birleştirdiğiniz zaman bu devre karşınıza çıkıyor. Ve gördüğünüz devre artık lise bilgisiyle bile kolayca çözülebilecek durumda. Yapacağınız şey bu voltajı bundan çıkarmak. Çünkü ters yönde çalışıyorlar. sekizi ikiden çıkardığınız zaman altı volt oluyor. Ve bir de şurada bir direnç olacaktı. Toplam dirençlere bölmek. Toplam direnç zira hepsi birbirine seri durumda. Dolayısıyla altı voltu altı ohm'a böldüğünüz zaman akımı bir olarak elde edersiniz. Yine de işlemleri burada yapalım. Buradaki voltaj sekiz, eksi iki I, eksi iki I, eksi iki volt ve eksi iki I. Bunları yine de gösterelim. Buna V B diyelim. Buna V C, buna da V D diyelim arkadaşlar. Kirchhoff kuralına göre sekiz eksi V A eksi V B eksi V C dedik ama ona iki diyelim. Eksi V D eşittir sıfır. Buradan ne buluyoruz? altı eşittir V A artı V B artı V D. V A, V B ve V D hepsi birden iki çarpı I'dır ve toplamda altı I eder. Ve dolayısıyla I'nın değeri bir amperdir. Buna bağlı olarak da V A eşittir iki I olacağından V A eşittir iki volt olacaktır. Dolayısıyla V A'yı iki volt olarak bulduk. Bunu bir not edelim. Şimdi bu devreyi bildiğimiz yöntemlerle bir daha tekrarlayalım. Kol akımı yönteminden bahsediyorum. Bakalım sonuç aynı çıkacak mı? Kol akımı yöntemi yapabilmemiz için tabii öncelikle düğümleri tanımlamamız gerekir. Bakın esas düğüm olarak burada bir tane esas düğüm var. Ama sadece burayı gösterelim. Çok şekil bozulmasın. Bir de burada esas düğüm var. Onu da böyle gösterelim. Buna düğüm bir diyelim. E, düğüm iki diye adlandırmaya gerek yok. Sadece bir tanesini kullanacağız. E, iki tane gözü var devrenin. İkisinde de iki tane kontur çizelim. K bir ve K iki diye. Bunu siyah kalemle gösterelim. K iki diye. E, şimdi bu aşamada ne kaldı? Akımları tanımlamak var şu anda. E, birinci akım bu tarafa doğru I bir. İkinci akımını şurada gösterelim I iki diye. I iki aslında I ikinin değerinin bir amper olduğu burada e, akım kaynağından belli. Ve bu kola içinde I üç diyelim. Bildiğiniz gibi bu devrede üç tane kol var. İki düğüm esas düğüm arasında. Bir akım bu koldan gidiyor. Bir akım bu koldan. Bir akım da bu koldan. Akım yönlerini I iki hariç aslında bilmiyoruz ama tahminimiz polaritenin artı olduğu taraftan akım çıkacağını varsayıyorum. Ve iki akımın da burada birleşip aşağı doğru, yani e, bu tarafa doğru geçeceğini farz ediyorum.
Ve son olarak voltajlar kaldı. Şuna e, V bir diyelim. Şu zaten V A. Şuna V iki diyelim. Şuna V üç diyelim. Şuna da V dört diyelim. Burada arkadaşlar şimdi Kirchhoff akım denklemini yazmaya başlayabiliriz. D bir düğümüne göre I bir eksi artı I iki eksi I üç eşittir sıfır. Ve tek denklem var çünkü iki esas düğüm, sadece birini yazıyoruz. Sıra voltaj denkleminde. İki tane yazacağız çünkü iki göz var. Devrenin iki gözü var. K bir ve K iki olmak üzere. Devreyi göstererek yazalım. Birinci e, denklem V bir eksi V A eksi V iki ve eksi V üç. V üçün artı polaritesini buraya koydum. Doğru mu? Doğru, çünkü I biri buradan geçirdiğim için hesaplamada kolaylık olsun diye. K iki yazalım. K iki de aslında V iki eksi V dörtten başka bir şey yok. V iki ve eksi V dört eşittir sıfır. Burada hemen göreceğimiz şey V ikinin V dörde eşit olduğu. Öyleyse V iki eşittir V dört. Ee, buradan devam edersek eleman denklemleri, kaç eleman varsa o kadar yazıyorduk. Birincisi V bir eşittir sekiz. Ee, ikincisi ise V A eşittir iki I bir. Üçüncü olarak da V iki eşittir iki I üç ve V üç eşittir I bir buradan geliyor iki I bir. V dört ise V dört yok. Onun yerine yazacağımız şey V dört yazmıyoruz. Ama akım kaynağı I ikiyi belirlediği için bunun eleman denklemini I iki eşittir bir olarak yazıyoruz.
Bu eleman denklemlerini buradaki denklemlerin içine koyduğunuz zaman, özellikle voltaj denklemlerinin yerine artık önümüze şöyle bir şey çıkıyor. D düğümünü aslında sadece tekrarlıyoruz. I bir artı I iki eksi I üç eşittir sıfır demiştik. Ama e, I iki eşittir bir olduğunu biliyoruz. Bunun yerine tekrar D bir yerine I bir, I ikiyi bu tarafa çekiyorum. I üç eşittir eksi bir. K bir konturu üzerine yazdığım denklem V bir eksi V A eksi V iki eksi V üç. V bir sekizdi. sekiz V bir sekiz eksi e, V, V A eşittir iki I bir. V B affedersiniz V iki V iki iki I üç eksi V üç. V üç de iki I bir ve eşittir sıfır. Bunu tekrar düzenleyecek olursak şunu yazabiliriz. dört I bir artı iki I üç eşittir sekiz. Ee, yine hala ortak katsayıları var. iki I bir artı I üç eşittir dört olacak. Şimdi bunları kaybetmemek için şöyle e, altlarını çizelim. Birinci denklem akım denkleminden geliyordu. İkinci denklem düğüm denklemi. K iki yazarsak K ikiden sadece ne elde ediyoruz? V dört eşittir V iki idi. V iki de zaten iki I üç eşit. Şimdi aslında iki bilinmeyenli iki denkleme dönüştü yukarıdaki denklemler. E, I bir eksi I üç eşittir eksi bir. iki I bir artı I üç eşittir dört. İkisini toplarsanız, iki denklemi toplarsanız altını çizdiğim, elimize ne geçer arkadaşlar? üç I bir eksi üç artı üç sıfır sıfır I üç, onun için onu yazmıyorum, eşittir. Eksi bir artı dört üç. Ve böylece I biri bir amper bulduk. Bir çözüm olduğu için onu şöylece kutu içerisine alalım. I bir bir amper, I iki iki olduğu için E, tekrar şuradan elde edersek I bir bir, bir eşittir bir artı bir, bir eksi I üç eşittir eksi bir. I üç o zaman ne olacak? I üç eşittir bir artı I bir. I bir bir olduğu için I üç eşittir bir amper bulunur. Ve buna bağlı olarak da şöyle gösterelim. Buradan yola çıkarsak I üçü de bir bulduk. Aslında I üçü bulmamıza gerek de yoktu. I biri bir bulduktan sonra V A ne olur? V A bizim bulma amacımızdı. bir çarpı iki eşittir iki. Şuradan getirelim. V A eşittir iki volt bulunur. Zaten biz önceki çözümde de V A'yı iki volt bulmuştuk. Çözümü şöyle bir tekrarlarsak, şimdi çözüm aynı çıktı. İki çözüm de aynı çıktı. İki çözümü de bir tekrarlarsak, birinci olarak soru şöyle verilmişti. Ee, eğer siz devrenin bu kısmını bir Norton eşdeğer olduğunu görürseniz, devreyi iki kısım gibi düşünüp Norton eşdeğer kısmını da dönüştürüp gördüğünüz gibi devreyi toplamda dönüştürüyorsunuz. Sonuç olarak devreyi toplamda dönüştürüyorsunuz ve geçen akımı bir amper buluyorsunuz. V A'yı da buna bağlı olarak iki volt buluyorsunuz. İkinci yaptığımız çözüm ise oldukça uzun sürdü. Ee, ilk öğrendiğimiz metot e, Kirchhoff akım denklemleri, voltaj denklemleri, eleman denklemleri yazdık ve ortaya çıkan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz e, denklemi çözdük. E, sekiz denklemi e, ilk, ilk etapta üç bilinmeyenli üç denkleme indirdik. Oradan e, çözerek geldik. Yani kısacası kol akımı yöntemi bu devre için biraz daha uzun bir yöntem oldu. Tabii e, amacımız sadece V A'yı bulmak için e, bu çözümü seçtik. Dolayısıyla gerektiği zamanlarda e, devreyi basitleştirmek için e, devre dönüşüm yöntemlerini kullanabilirsiniz.